<laughs> <laughs> Şadi bak bunlar bizim için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğunu hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Thomas Shelby koy kafa kasket Onlara benden bahsedecek Bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes Pest Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sensiz rahat ya da buradan nefol fol? Gece arası çaldı bir telefon alo, Zaman alo, geçer alo, dondurma alo, gibi Lavi de o şekil Vum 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 Kumanım lokomotif Kafa <laughs> kırırsan yapamazsın Sprite <laughs> mondiga, alternatif Şavdi koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram <laughs> Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder? Kolay <laughs> para yeni tarif Não, não,